Merhaba. Bana geldinse demek hakikaten çok ciddi sıkıntılar içindesin. Veya bana ihtiyacın var. Benim kim olduğumu YouTube kanalında güzel şekilde araştırıyorsun. Kanalımda güzel bakımlarım ve tutan işlemlerim var. Topluluk bölümünde, Instagram adresimde, Face'imde tutan işlemlerimin mesajları kanıtlı şekilde paylaşılmış. Her gün böyle onlarla, yüzlerle bana böyle mesajlar geliyor. İnşallah o mesaj yazanlardan biri de sen olursun. Şimdi en önemli şeye geçelim. Telefona asistan bakıyor. Onun işi randevu oluşturmak. Randevu ne demek? Randevu benle telefonla konuşmak, bakım yaptırmak, sıkıntını anlatmak. Bakımı ben nasıl yapıyorum? İnsan çoğunluğu olduğu için saatlerle bakım yapmıyorum, saatlerle dinlemiyorum, saatlerle konuşmuyorum. Randevu saati alıyorsun. Bunu nasıl alıyorsun? Yazıyorsun, diyorsun ki randevu saati verin bana. Randevu ödemesini yaptım mı? Ondan sonra hafta içi boş olan saati sana veriyor danışanım, danışmanım ve o saatte de sen arıyorsun. Senin güzel şekilde bakımını yapıyorum. Sıkıntını dinliyorum. Ben nasıl yardımcı olacağımı söylüyorum. Unutmaman lazım ki ben bir falcı değilim. Ben bir şifacıyım. Senin ne derdin varsa inşallah ona yardımcı olurum. Eğer bir tek bakıma ihtiyacın varsa direkt bu şekilde de yaz ki bir tek bakıma ihtiyacım var. Ama şifaya ihtiyacın varsa bunu da belirtmen lazım. Ondan sonra sana verilen saatte biz konuşuyoruz kısa ve net. Nasıl kısa ve net? Derdini söylüyorsun, bu problemim var. Ben de sana yardım edeceğimin sözünü veriyorum. Veya yardım etmeyeceğimle ilgili bilgi veriyorum. Eğer yardım edeceğimse sana işlem ödemesi yaptıktan sonra gereken malzemeleri hazırlayıp adrese gönderiyorum ve o adrese ulaştıkta sen benim dediklerimi harfiyen yapıyorsun. Ve Allah'ın izniyle öncelikle işlemlerimiz tutuyor. Bunun için de güzel ve geniş şekilde çalışıyoruz. Başka soruların varsa yardımcıma yazabilirsin, bana iletecek. Onun işi randevu oluşturmak. Kendine çok iyi bak. İnşallah Allah hiçbir sıkıntı vermesin. Eğer sıkıntın olsa da burada ben sana her daim yardımcı olacağım.